Şşt, kuzum. Aynen, Bozo da burada öldü arkadaşlar. Nasıl bir şey? Arkadaşlar. Gördün mü? Hemen köpeklerin önünü çek. Gel. Dur. Bunlar Bozo'nun son veliahtları arkadaşlar. Bunları şimdi bizim oraya götüreceğiz. Yaylaya götürüyoruz yani annesiyle beraber. Amcam ondan sonra gelince yani amcamın dişisinin yavruları bunlar yani. Ondaki sarı köpeğin yavruları, Bozo'nun oğlu. Güzel değil mi? Altı tane diş erkek, dört tane dişi var. Şimdi hepsini götürüyorum. Babaları da bu arkadaşlar. Bozo'ya en çok benzeyen oğlu. Ama Bozo'nun daha büyük. Güzel, cesur yani. Şimdi arkadaşlar yavruları böyle buraya koyduk. Dişimiz de burada. Eve doğru gideceğiz ama evde de gümüşü boğar bu. O yüzden bunu bağlamamız lazım. Kızım. Çok güzel bir dişi. Çok iyi bir sürüye bakıyor. Yavrular hepsini alacak. Biz de bir çift alacağız zaten. İnşallah gümüşü öldürmezsin. Hadi gidelim. Keyfin yerinde kızım. Biraz daha dur burada. Eve gideceğiz şimdi. Yavrular burada arkadaşlar. Arkadaşlar yatıyorlar. Buraya koymadım ki sıkıntı olmasın diye. Arkadaşlar şimdi dişi getirdik. Gümüşle Barut da buradalar. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Dur kızım dur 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 dur. Hadi git. Şunu bıçağı alalım. Bıçak bende. Acaba önce yavrular mı göstereyim abi? Bunu durmuyorlar ki. Şşt, durun.
Önce yavruları götürün.
Hı?
Oraya açar.
Hani yavrular bir götür. Ama bu sefer de onlar yavrular bu, boğarlar.
O zaman köpek götür, yavrular peşine.
Önce köpeği, köpeği götür. Yani. Dur. Şşt. Gel, gel. Şimdi çık. Çık, bu biraz sıkıntılı. Şşt, dur. Şşt, şşt, şşt. Gel. Şşt, şşt, şşt. Şşt, dur. Dur. Şşt, şşt, şşt. Şimdi alıştılar arkadaşlar biraz daha birbirine. Ama gümüşte köyde boğuşabilirler. Şimdi yer yabancı ya, oraya alıştığı zaman dişi gümüşte boğuşurlar. Köyde bir de bu köpeklerin ayaklarını tutuyor arkadaşlar. Çok kötü ayaklarını yaralıyor. Gümüş büyük ihtimalle köyde biraz sakat alacak. Çünkü yavrular olduğu için kıskanacak. Barut da aslında tanışıyor da Barut biraz hainlik yapıyor şimdi.
Barut'ta kötü maceralar var yani. Şşt, bakın yavaş yavaş alıştı mı dişi bunları diskalifiye eder. Normalde boylu bir dişi ama kendini şu an kasıyor. Gel. Sakın sakın. Şşt kızım dur. Ben korktum. <laughs> Ben çok korktum. Dövüşme kuzum. Dediğim gibi arkadaşlar. <laughs> Belli bir dönem alıştıktan sonra köpekler kötü girişiyor. Gel. Oğlum senden korktum Erhan abi. Senden korktum. Ben de beklemiyordum. <laughs>
Hasan korkma.
Gel. Bu da böyle işte Erhan abi. Köpekten ayaklarını tutuyor bu. Çok kötü, ayaklarını çok kötü tutuyor. Bunu zaten buraya getirmiştik. Keşke çiftleştirmiştik.
Ben önceden de görmüştüm.
Aynen. Aslında var ya bakın bakın. Barut'u bu büyüttü. Barut'un annesi ölmüştü yani abi. Bütün yavrular bunun altına vermiştim.
Doşka'dan mı bak?
Ha, Barut Doşka'dan ama yani süt annesi bu. Vay be unuttuk bak.
Zaten bu dişi Doşka'yla karşılaştırmıştık Mert ben.
Ha, aynen aynen. Ama kendi şu an pusuyor. Normalde boyu bir dişi. Hadi gidelim bunu götürelim. Çakalım. Buralara bilir aslında ama şu gümüşte biraz sıkıntı yaşayacak herhalde. Gel. Şimdi bunlar da keşin yavrular var arkadaşlar. Kemahtalar. Çok güzel olmuşlar. Bir tane daha büyük çok güzel bir yavru vardı. O öldü maalesef. O gerçekten kötü oldu. O daha böyle büyük bir köpekti yani. O yavru Barut'un iki katı olmuştu. Keşten iyi tanır. Hadi gidelim kızım. İstersen ne abi? Yavruları da alalım öyle gidelim. Sen bir yandan tut. O senin de şey var ha. Sen onu bana ver. Lan köpek hadi götür, götürelim gel. Gel gel. Geç sen tanıyor oğlum. Kıskanma. Gel. Dişimizi bağlayalım arkadaşlar oraya. Sen bunu tutsana hemen abi. Ben hemen sen telefonu da ver bana. Ben içeriden bir tane şey getireyim. Al hemen senin telefonu. Gel kızım gel. Gel.
Barut'un süt annesi ama Barut da anlaşamıyor. Barut da köyde boğuştular. Çeşte ne olduğunu merak ediyor şu anda, o yüzden bağırıyor. Şimdi buraya çakalım dişi. Fazla uzaklaşmasın zaten. Sen şunu hem şunu hem de onu. Bunu tabi ederim. Şundan ucunu sivri yap. Nasıl profesörse ucunu böyle yapmış bak.
Usta ya. Ustamıza laf yok.
Bambaşka ya usta. Yakup Usta. Aynen bu gibi. <laughs> Tost yapıyor ya. Ben sabaha kadar burada kalsa zaten.
Pek sağlam değil gibi.
Ha?
Pek sağlam değil gibi.
Yavrular burada ya. Gerekmez ki. Gel kızım gel. Dur dur dur. Zaten akşam boğuşma çıkarsa da ben duyarım zaten.
Ama gelmiyor da sanırım.
Kenara geç kızım.
Bir nasibini alıyor.
Aynen. Ya bir şok geçirdiler. Ben ne burada şey ip var mı acaba ya?
Aha şurada çok.
Atsana bir tane. Dur kızım dur. Şimdi yavruları merak ediyor. Köpekler tanıdılar ya onu yazda, yazdan olan şeyler ya. Aşırı da gümüş çok kötü boğacak ya gümüş. Sonu iyi değil.
Evet, da getirelim.
<laughs> Şimdi bu efsane yavruları da alalım. Bunlar bir zaman sonra bu kutunun içinde gelen köpekler efsane olacaklar. Bayağı ağırlamış.
Kaçtı?
on tane falan var herhalde tahminen. Şimdi orada sayarız da bakarız da. Kaç dişi kaç erkek. Sesler gelmeye başladı bunlar. Bunlar bir türlü psikopat oluyor. Lan bozun yavruları.
Onlar mı?
Baksana ölüyorlar. Bunlar belki adamcı da olabilirler.
Yani küçük fırlıyordu ha.
Ha?
Tanesi fırlıyordu zaten.
Aynen. Bunlar büyüyene kadar bakacağız bunlar bir yerde. Ayrı bir yerde zaten bu barutun büyüğü yer var ya. Orada oraya koyacağım. Bu yavrulara çok iyi bakan bir köpek ya. O sene bunun altına on beş on altı tane yavru verdim. Öbür dişi öldüğü için. Hepsini büyüttü. Çok güzel yavru bakıyor yani. Maşallah diyelim de. Kızım kenara geç. Şöyle. Oh. Kerataları verelim şimdi. Lıkır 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 içi bakalım. İçi. Aslanlar. Kaç tane ya?
Dört oldu.
Ha?
Beş.
Bereket versin. <laughs> Akıyor maşallah. Tyson gibi burada büyüdüler. Bozok gibi buradan çıktılar. Bütün köpeklerin yeri asıl yeri buraya abi.
Ha.
Ha?
Bu bozo burada öldü.
Aynen, Bozo da burada öldü arkadaşlar. Nasıl bir şey? Torunları buraya geldi. Yani. Bakalım burada yavru kalmasın içinde. Evet yavru.
Tavşan var mı galiba?
Ha? İşte yavrular bunlar arkadaşlar. Bu dişi. Bakalım. Bu da dişi. Bu erkek. Bunlar da sarı olacaklar Eren abi. Aynen. Şimdi bu dişinin soyunda kara kırçıllık var Eren abi.
Sarısı çok belli nasıl?
Dişinin babası gibi. O yüzden yani yavrular kesin koyu olurlar. Tabi bozon soyu genelde koyu oluyor. Baksana şuraya bak bak. Sipsiyah.
Şimdi şu biraz kırmızı.
<laughs> Bozok da öyleydi bak, gördün mü?
Şu biraz.
Yok, bozok da böyleydi yani abi. Böyle siyahlardı. Sonra da kırmızı olur.
Dönerler tabii rengi ya da.
Bak bu mesela daha beyaz olur bence abi.
Bu biraz kırmızı mı var sanki?
Yok, bunlar daha kırmızı oluyor abi sonradan.
Hı.
Bozonun da ayakları böyleydi ya.
Allah Allah.
Tabii tabii. Neler neler var ya. Şuna bakalım.
Hangisi benim?
Canı sağ olsun ya, sana vereceğiz. Sen üç tane koyun getir. Sana söyleyeyim. <laughs> Sana vereceğiz anne. Biz arkadaşlar hep böyle yakın insanlara veriyoruz ki. Bakın amcam bile verdim o köpekleri. Bunların babalarını. Bakın ne köpek çıktı ve gittik bunlara yavru aldık ya. Buradan yine iki tane biz alacağız. Diğer amcam yine alacaklar.
Ben hepsine baktım. Hangisine baktıysan hepsi dişi çıktı. Fazla bakma.
Dört dişi altı erkek var herhalde. Şurada burada kalsın. Yavrular yine köye bunu da götüreceğiz. Şimdi bir görevimiz kaldı abi. Sen ne yapacağız? Hiçbir getirip koyundan için bağlamamız lazım. Gel şunu buraya bırakalım. Bir tane ayakkabı alayım ben. Ayaklarımızı değiştirelim. Ayaklarımız, ayaklarımız diyoruz bak. Ayakkabılar değil. Ayakları değiştirdik.
Ayaklarım değişti mi?
<laughs> Ya sen bu ayakları bırakın da.
Kısa olması.
Hadi şimdi keşi alalım. Sen o şeyde dursun abi. Sen içine girmezsin. Kapıda dursun. Ayak, ayakları pis olmaz. Tamam. Şöyle bunu da kapatalım. Şu an gece on bir on iki arkadaşlar. Biz yine işte devam ediyoruz. Yarın çok erken kalkmamız lazım. Çünkü köye gideceğiz. Sen burada dur Emre abi şöyle. Keşi getireyim. Keş Bey. Dur. Dur. Dur oğlum. Şimdi şeyler geldi ya arkadaşlar.
Oo, bak tamam.
Var zaten. Babasına kafa tutuyor. Şöyle bir göstereyim. Ortaya ya. Barış. Ama Keş'in çok güzel bir huyu var Emre abi. Asla onunla ilgilenmiyor. Yani karakterli bir köpek. Ama Bartu öyle değil. Bana karşı böyle yapıyor. Bak.
Bak bak bak. Gördün mü? Hemen köpeklerin önünü kesiyor.
Oğlum neler neler var ha.
Ya. Böyle hain Bartu ya. Hep bunların e, gözü bunların yerinde Erhan abi. Hadi gel. Dur. Kedinin çok güzel bir karakteri var arkadaşlar. Şimdi götürüp koyunların ortasına bağlayacağım. Ne koyunlara zarar veriyor, ne koyunlar bunlar ürküyorlar. Ama belki şimdi ürkebilirler. Bugün biraz geç, geç kaldık bugün Erhan abi.
Karanlık oldu ya. Ha, kedi de burada.
Şşş, bak bak kedi farkına var değil mi?
İyi göz ha.
İnşallah kedi sürünü çekmez. Dur.
Sürün içine gitmiyor herhalde.
Gitti mi? Kapat bir lambayı Erhan abi. Kedi gitsin. Gelsin buradan gitsin. Heh. Bak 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 kedi fark etti. En küçük hayvan böyle yaklaştım ben de. Hemen onu da diskalifiye ediyor. Çirpi falan hiçbir şey dinlemiyor. Sakin ol. Sen buradan ışık edersin Erhan abi. Değil boş. Şurada kapatalım. Şu, şu tarafa bağlayacağım ben abi.
Başa mı alıyor?
Şu orta var ya. Oraya bağlayacağız. Gel. Dö. Brr. Oo. Dö. Dö. Brr. Oha. Şimdi burada keçi zinciri var arkadaşlar. Yani mesela Tyson'ı bu şekilde bağlayamam. Tyson burada daralıp koyunları ısırabilir. Yani yerli, Tyson çok alan korumacı. Yani yerini kimseye paylaşmak istemiyor ama keçi öyle değil. Her şeyle karakterli bir köpek. Tyson biraz zalim. Keşke burada arkadaşlar akşam işte kurt falan gelirse buradan onu geri püskürtecek kurdu. Havla, havlaması yeter. Zaten ben de hemen şu kenarda yatıyorum. Yani evde evin penceresi buraya çok yakın. Koyunlar ama keşke alışkın ürkmüyorlar. Keşke ne kadar akşam havlasa da. Yani bunlar ürkmüyor. Yani keşke öyle her şeyi havlamaz. Nadiren havlıyor zaten. İşte akşam dışarıda kalıyorlar. Yarın yay, yayla yolcusuyuz. Gümüş Hanım, denetleme işi falan mı var? Ne var? Sakın ona yakın gitme, tamam mı? Ben sana söyleyeyim yani kızım. Gidersin ayaklar gider. üç dört günde ayaksız gidersin. Haberin olsun. <laughs> Hadi. Arkadaşlar bugünümüz de böyle geçti. Zorlu bir gündü. Bozo'nun çok efsane soyu devam edecek. O yavrular büyümesini göreceğiz yani. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. İnşallah o videoda yaylada oluruz. Umudumuz o yönde. Kazasız belasız olsun da. Gerisi önemli değil.